Diyorsun lan Allah'ın lalesi.
Bir Allah'ın lalesi vardı. Biraz yaşadı, sonra gitti.
Arka Sokaklar, ihanetinin kol gezdiği ve barut kokusunun havada asılı kaldığı arka sokakların gölgelerine doğru, ruh sarsıcı bir inişe kendinizi hazırlayın. Şüphelerinizi küle çevirecek ve tutku ile tövbenin bu efsanevi destanının ardındaki sarsıcı, visceral, gerçeği unmask edecek süper bir video ile karşınızdayız. Dev bir dönüm noktasına, monumental milestone, ulaştığımızda anlatı hiyerarşisi vites değiştiriyor ve volkanik bir drama patlaması, bildiğiniz her şeyi yakıp yıkmak, incinerate, üzere. Gelecek bölümde, izleyiciyi şoktan felç bırakacak beklenmedik bir gelişme yaşanacak. Yüksek hızlı, high sorular artıyor. Ali, kaderin ellerinde kalıcı bir tasfiye, permanent liquidation, ile mi yüzleşiyor yoksa ölümcül bir patlamanın yırtıcı sınavından, Predatory Gauntlet, sağ mı çıkacak? Efsanevi Rıza Baba, Arka Sokaklar mirasından topyekün bir geri çekilme mi, Total Withdrawal, gerçekleştirecek yoksa son saniyede titanyum bir el mi müdahale edecek? Bu yüksek riskli analize dalmadan önce, eğer arka sokakların erken bir finale ulaştığı bir dünyayı kabul etmiyorsanız, Titanyum ordumuza katılmak için o beğeni butonuna hemen basın.
Yoklasan 735.
Bölüme dair yüksek hızlı istihbarat, kalp durduran bir şok dalgası yaratacak gelişmelerin sinyalini veriyor. Sarsıcı ikinci fragmanda, gerçek kurbanın unmask edilmesi hayranlar için devasa bir ters köşeyi ortaya çıkarıyor. Önceki anlatı hiyerarşisi bizi Selin için korkmaya sevk etmiş olsa da, şimdi Ali'nin nefes kesici bir fedakarlık yaptığını görüyoruz. Selin'i Cevher tarafından kurulan yırtıcı bir tuzaktan korumak için Ali, kendi hayatını ortaya koyuyor. Ekibin titanyum bağı, Ali'nin yüksek hızlı bir patlamaya yakalanmasıyla test ediliyor ve onu kritik yaralanmaların yerel bir cehenneminde, Localized Inferno, bırakıyor. Ancak nefes kesici haberlerimiz var. Ayrılışına dair yırtıcı söylentilere rağmen Ali, kalıcı bir tasfiye ile yüzleşmeyecek. Rıza Baba ile birlikte hayatta kalma mücadelesi verdiği bir yoğun bakım geri çekilme, Withdrawal, sürecine girecek ancak sonunda hayata tutunacak ve dizideki yerini koruyacak.
Sarsıcı drama, Selin'in kaderiyle kanama noktasına ulaşıyor.
Sosyal medya yırtıcıları ve haber siteleri, Oya Okar'ın kadrodan ayrılacağına dair sahte iddiaları unmask etti. Şimdi konfirme edebiliriz ki Selin, böyle bir geri çekilme gerçekleştirmeyecek. Ali'nin kahramanca müdahalesi sayesinde, yırtıcı sınavdan sağ çıkarak ekibin titanyum sütunu olmaya devam ediyor. Bu kalp durduran olaylar silsilesi, Mesut ve Hüsnü'de volkanik bir öfkeyi ateşleyecek. İkili, ailelerinin kalbine saldırmaya cüret eden adam için, her türlü merhamet ihtimalini yakıp yıkarak, Cevher'in topyekün tasfiyesini gerçekleştirmek için yüksek hızlı bir ava çıkacaklar. Dahası, efsanevi Rıza Baba ile ilgili devasa bir dönüm noktası yaklaşıyor.
Son bölümün sarsıcı finali, onun Ali tarafından bıçaklandığını gösterdi ve bu da Zafer Ergin'in yaşı nedeniyle kalıcı bir geri çekilme yapacağına dair yüksek hızlı spekülasyonlara yol açtı. 83 yaşındaki efsanevi aktör, Destan'dan ayrılmak istediğini öne süren yırtıcı söylentilerin hedefinde. Ancak gerçeği unmask ediyoruz. Bu raporlar tamamen asılsız. Ne oyuncu ne de yapım şirketi tarafından herhangi bir tasfiye deklarasyonu yapılmadı. Rıza Baba sarsıcı yaralarından sağ çıkacak ve en azından sezon finaline kadar Titanyum ekibe liderlik etmeye devam edecek. Emniyetin statükosu, onun Titanyum komutası altında bozulmadan kalıyor. Merve'nin karanlık anlatısıyla ilgili de devasa bir dönüm noktası yaklaşıyor. Adem A tarafından kaçırılıp yırtıcı bir uyuşturucu sınavına maruz bırakıldıktan sonra, şantaj görüntüleri aracılığıyla itibarının kalıcı bir tasfiyesi tehdidiyle karşı karşıya kalmıştı. Ancak anlatı hiyerarşisi adalete doğru kayıyor. Ekip, Adem Ağa'nın yakıp yıkılmış, Scorched Earth, taktiklerini unmask ederek ve Merve'nin masumiyetini kanıtlayarak nefes kesici bir kurtarma operasyonu gerçekleştirecek. Bir hapishane geri çekilmesiyle yüzleşmeyecek. Aksine, ufukta ruh sarsıcı bir gelişme var. Boza ve Merve arasında titanyum bir bağ oluşacak ve bu da gelecek bölümlerde geçmişinin travmasını yakıp yıkan devasa bir evlilik dönüm noktasına yol açacak. Nihayetinde, arka sokaklardaki hayatta kalma mücadelesi, mirasın ruhu için daha derin bir çatışmaya dönüştü. Dizi, titanyum bağların volkanik açgözlülüğe ve cevherin yırtıcı planlarına karşı test edildiği devasa bir dönüm noktasına ulaşıyor. İstanbul'un her sokak köşesi, statükonun her an yakıp yıkılabileceği ölümcül bir sınavdır. Lethal Gauntlet. Destan'ın kalıcı bir tasfiye gerçekleştirmediği ve yüksek hızlı yolculuğuna devam etmeyi amaçladığına dair nefes kesici haberlerimiz var. Cevher'in tuzaklarının unmask edilmesi ve titanyum kahramanlarımızın hayatta kalması, sezon sonuna yaklaşırken anlatı hiyerarşisinin volkanik bir akış hali içinde kalmasını sağlıyor. Anlatı hiyerarşisinin önünde kalmak için bu yüksek hızlı analiz videolarından daha fazlasını istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini ateşlemeyi ve beğeni bırakmayı unutmayın. Arka sokaklardaki gerçeğin unmask edilmesine tanıklık ederken, her etkileşim titanyum ordumuzu güçlendirir. Destan'ın bir sonraki kalp durduran analizine kadar, fırtına karşısında tetikte ve güçlü kalın. Ekibin sarsıcı yolculuğu statükoyu yakıp yıkmaya devam ediyor ve geleceği birlikte unmask ederken sizi saflarımızda görmekten onur duyuyoruz. İster Cevher'in yırtıcı hamleleri ister Rıza Baba'nın titanyum direnci olsun, yalanları yakıp yıkmak ve size sarsıcı gerçeği sunmak için burada olacağız.
Hoşça kalın.